Yani özet geçmem gerekirse eğer size limit f bilmem ne derse x yerine 0 artı yazdığınız zaman siz buna x yerine x artı 5 mesela 0 artı yazarak mesela 5, 5 artı olmuş oluyor o zaman, değil mi? Böyle yapacaksınız. Ama yani doğrudan sen buna 0 yazamazsın. Çünkü içinde fonksiyon var ve bu fonksiyonun nerede 0 olduğunu, nerede bir şey yaptığını bilemezsin. Sen sadece o 5 artı değerini bulman gerekiyor. F 5 artı değerini. Ama sana fonksiyon içinde vermemiş olduysa, vermemişse daha doğrusu, böyle bir şey yazmışsa, yani bir denklem yazmış ve sen bunun kesinlikle tanımlı olduğunu biliyorsun. Bu değeri biliyorsun, bu denklemi biliyorsun. Fonksiyon, doğrusal fonksiyon. Niye 0 yapsın? Niye tanımsız yapsın? Her yerde tanımlı olduğu yerde limiti de var. Sen buna doğrudan 1 yazabilirsin. O zaman lim 10'u bul, yani limit 10. Yani 10 değerini bulmuş olursun. 1 artıya giderken 10 olduğunu bulursun limitinin. Yani aynı şekilde değerinin de 10 olduğunu bulursun. Ama dediğim gibi mesela burada eğer f vermişse, örneğin burada 1 artı f'in içine yazıyorsun ve 4 geliyor. Hani burada mesela bunu 1 artı f 1 artı bulmuş olacaksın. O yüzden böyle. Mesela 0 artı yazıyorsun ya. 0 artı yerine buraya 0 yazabilirsin. Sonuçta bu da bir fonksiyon. Biz şu an iki tane fonksiyonu topluyoruz. Ve bu da bir fonksiyon. Yani ayrıymış gibi bakmayın buna. X vermiş olsaydı bir fonksiyon olacak. İki limiti olan fonksiyonu toplamışsın gibi düşünün. Şunun limitinin gerçekten f fonksiyonu her noktada limitli mi bilemem. Ama 1 artı noktasında limitin kaç olduğunu bulabilirim. Çünkü 0 artı yazdığın zaman kolayca da şunları şey yapmayı gösterecek olursam 0 verdiğin zaman kaç eder burası? 2 gelir. Ama 1 vermiş olsaydın kaç gelirdi? 0 verseydin 3 gelirdi. 1 vermiş olsaydın 2 gelirdi. Yani 1 dediğin şey 0 artı diye düşünürsen. Yani demek ki sayının küçüklüğüne eksi olduğunu söyler. Ama buraya doğrudan